Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Örümcek Adam. Evet, bugün su marka arabalarımız var. Yani su arabalarımız, Jeep arabalarımız. Onlarla çok güzel bir su testine tabi tutacağım onları. Burada Porsche'miz var, bir tane yeşil Porsche. Çok güzel kendisi. Bunu ben kullanırım. Burada da Mercedes'imiz var. Bu siyah Mercedes'i Batman kullanacak arkadaşlar. Güzel jipmiş bu arada. Ondan sonra burada sarı bir BMW'miz var. Bu da SUV araba diye geçiyor. Ve hemen burada Range Rover kırmızı. Ve burada da Lexus marka bir jipimiz var. Onu da Iron Man kullanacak. Şöyle hemen arkadan bir bakalım arabalarımıza. Range Rover, BMW, Mercedes ve Porsche. Ben güzel Porsche'me bir bineyim arkadaşlar. Tamam, içinde bekleyeyim. Evet, yarışmacılarımızdan ilk olarak Demir Adam'la başlayalım isterseniz. Herkes çalıştırdığı arabasını bekliyor. Evet, Lexus marka jipimizle çıkışımızı yaptık. Suyun içinde gideceğiz bugün. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Suya bakar mısınız? Ne kadar berrak. Evet, jipler de çok iyi gidiyor. Özellikle bu Lexus, hayran kaldım. Gerçekten bu kadar hızlı gidebileceğini düşünmemiştim. Evet, Örümcek Adam bakalım nasıl kullanacak. Batman nasıl kullanacak, hepsini merak ediyorum. Ama Demir Adam şu zamana kadar çok güzel gitti. Suyun içinde motora su kaçırmadan tek götüren adam o şu anda. Oo, hakikaten ha, burada motora bir su kaçsa arkadaşlar araba durur. Neyse, biraz daha basalım burada. Zikzaklı parkurumuz vardı önümüzde. Haydi bakalım, sudan rahatlıkla çıktık arkadaşlar. Su testi başarıyla tamamlandı. Gerçekten çok iyiymiş Lexus. Lexus'u tebrik ediyoruz. Çok güzel bir jip yapmışlar. Bayıldım Lexus'a. Hemen böyle kıvrıl kıvrıl sarılı yoldayız. Ondan sonra buradan da güzel böyle ufak driftler ata ata. Evet, buradan da attık ve aşağı doğru uçacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, aşağı doğru basket atacağız. Bakalım hangisini girecek. İşte mavi sepete basket attık arkadaşlar ve arabamızı buraya sokabildik. Çok güzel. Lexus'u takdir ediyoruz. Lexus bu testi başarıyla tamamlamıştır. Sırada Kaptan Amerika var. Range Rover'ına bindi. Kırmızı Range Rover. Bakalım Range Rover değiyor mu? Oo, Range Rover'da su almıyor arkadaşlar. Çok iyi. Alt taraftan su gözüküyor ama. Evet, pedalların oradan biraz suyu gördüm. Bakalım motoru su alacak mı? Basıyoruz gaza. Range Rover da su almıyor. Hatta Kaptan Amerika bayağı bir yavaş kullanıyor arkadaşlar şu anda bunu. İyi iyi, fena değilmiş yani. Lexus'u da sevdim ben. Bayağı güzel araba yani. Bakar mısınız? Hiç suya temas bile etmiyor. Demek ki dağda bayırda, çamurlu yollarda çok rahat gider bu Range Rover. Gerçi Range Rover'lar güzel arabalar değil mi arkadaşlar? Range Rover'lara bayılıyoruz biz. Haydi bakalım, biraz hızlanma zamanı. Kaptan Amerika ile de basalım. Hemen zikzaklı parkura çıkalım bir an evvel. Bakalım basketimizi nereye atacağız. Bu arada Kaptan Amerika'yı da tebrik ediyoruz. Kaptan Amerika da çok güzel yarıştı. Ama birinciyi yine de siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Yani birinci kim siz belirleyeceksiniz. Bu arada şu alt kısımdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Basalım gaza, çıkalım şu zikzaklı yola ve çıktık. Kaptan Amerika drifting kralını yapıyor. Çok güzel. Aferin sana. Vallahi iyi kaydırıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Sallı sallı. Oho. Bir de buradan. Of. Aman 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 düşürme arabayı. Hemen toparlıyoruz. Şimdi basketbol zamanı arkadaşlar. Bakalım hangi sepete gireceğiz. Koştuk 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 ve atladık. Allah, ne yaptım be. Tüh. Evet, maalesef Kaptan Amerika yüzünden giremedik arkadaşlar. Gittik direğe çarptık. Arabamız kaldı burada ya. Tüh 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 tüh. Basket atamadık. Neyse, bilemeyeceğim ona. Eleyeceğiz mi artık, elemeyeceğiz mi? Buna siz karar verin. Neyse, Range Rover'ı da buraya bıraktık. Sırada ben varım. Örümcek Adam. Porsche bindik, geliyoruz arkadaşlar. Hop. Oo, bu da yüksekmiş. Lastikler bayağı yüksek arkadaşlar. Evet, arabanın içi su alıyor mu? Hiç almıyor. Sadece alt taraftan biraz böyle bir giriyor içeriye su. Ama motorla temas etmediği için sıkıntı yok arkadaşlar. Bakar mısınız Porsche'ye? Vallahi çok iyi değil mi? Süper süper. Hadi bakalım örümcek adamla basalım biraz gaza. Yalnız çok yavaş gidiyor Porsche burada ya. O kadar gaza basmamıza rağmen şu suyu bir yarıp geçemedik yani. Su çok yavaşlatıyor arkadaşlar. Bayağı kuvvetimizi emiyor ya. O yüzden arabamız ileriye doğru atak yapmıyor. Ama ben basmasını bilirim. Ben basmasını bilirim. Bas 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 bas. Haydi bakalım Porsche ile basalım. Geçelim artık, yeter ya. Bu su kanalından hızlıca geçmek istiyorum artık. Biraz daha hızlı gidelim. Neredeyse vardık zikzaklı parkura. Evet, işte geldik arkadaşlar. Şimdi zikzaklı parkura çıkacağım. Umarım güzel bir basket atabiliriz ya. Vallahi Kaptan Amerika atamadı. Sıra bizde. Uf. Porsche'nin driftleri de başka olmuyor mu sizce de? Şöyle kaydıra kaydıra gidelim arkadaşlar. Çok iyi kayıyormuş Porsche. Oo, güzel. Azıcık toparlayayım. Çünkü araba çok savruldu. Çok savrulduğu için az kalsın aşağıya düşecektim. Hadi bakalım, yeter artık. Geliyorum. Kaydırdım. Burada da ufak bir kaydırış. Ve atlayış zamanı. Bas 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 bas. Çarpma be. Evet. Kırmızı sepete basket attım arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Gayet başarılı, gayet güzel bir iniş oldu. Takdir ediyorum kendisini ve çok güzel araba kullandı örümcek adam. Porsche'mizle de güzel bir sıfır çizdik ve buraya bıraktık arkadaşlar. Şimdi hemen Porsche'yi bırakır bırakmaz diğer süper kahramanımız olan kimin yanına gidelim sizce? Tahmin edin. Tabii ki Deadpool. Sempatik, komik, fırlama Deadpool. Bakalım BMW'yi nasıl kullanacak? Bu BMW'nin jipi de başkaymış arkadaşlar. Çok değişik ya. Bakar mısınız şuna? Evet, içten de çok güzel su alıyor. Şu anda görüyoruz. Arabamız triptonik vites.
Vallahi Deadpool çok kötü kullanıyorsun. Deadpool düzgün kullan şunu. Motora su kaçıracaksın ha. Gerçi bu araba da çok yüksek arkadaşlar. Anlamadım ben neden bu kadar yüksek. Halbuki araba çok küçük duruyor. Demek ki değişik bir jip. Çok ilginç. Hadi bakalım şimdi. Deadpool kullanış tarzını bıraktık. Dümdüz gideceğim basa basa. Sulardan geçe geçe. Bakalım bu arabayla nasıl bir atlayış yapacağız. Sarı BMW'ye hasta oldum ben. Sarı BMW'nin üst tarafında da güzel bir sunroofu var. Ondan sonra sis farlarımız var arkadaşlar. Lastiklerdeki jantlar zaten çelik. Gayet iyi. Bir tek kullanıcısı kötü. Görmüş olduğunuz gibi Deadpool. Deadpool çok kötü kullanıyorsun. Deadpool toparla şu arabayı. Hadi canım ya. Ne yapıyorsun ya? Aa. Bak arabayı böyle sıyıra sıyıra. Yerdeki yosunlar bizi zaten kaydırıyor. Bir de Deadpool kaydırmaya çalışıyor. Bakalım buradan nasıl kayacak. Hadi bakalım. Hadi görelim seni Deadpool. Oo güzel. Yalnız bu arabanın yol tutuşu daha iyi arkadaşlar. Diğer jiplerden daha iyi. Ama ben bunun jip olduğu konusunda hala şüpheliyim. Ne biçim bir jip değil mi ya? İlginç. Hadi bakalım basketbol zamanı. Deadpool'la atladık arkadaşlar. Ya atlayamadım ya. Uf. Ya ne yaptın Deadpool ya? Maalesef arkadaşlar, maalesef Deadpool da atlayamadı. Deadpool'da eğiliyorum. Deadpool da çok kötü atladı. Yani olacak şey mi Deadpool ya? Yani böyle işleri nasıl yapıyorsun anlamıyorum ki ben seni. Çok kötü atladı arkadaşlar. Deadpool'dan da puanı kırıyorum ben. Bilmiyorum artık siz ne puan verirsiniz. Hadi bakalım Deadpool'u da buraya bıraktık. Sıradaki son süper kahramanımız Batman'le siyah Mercedes Jeep'imizi test edeceğiz. Bakalım siyah Mercedes nasıl gidecek. Uf, bu tıpkı askeri araçlara benziyor arkadaşlar. Çok şekilli değil mi? Gayet güzel bir araba. İçi döşemeleri, ondan sonra otomatik vitesi. Vitesi değişik ya bunun. Böyle bir yuvarlak halka gibi. Evet, bakalım suda nasıl gidiyormuş. Suda gayet güzel gidiyor. Batman de çok iyi bir sürücü. Vallahi ben puanımı kimden yana kullansam bilemedim. Örümcek adam mı, Demir adam mı yoksa Batman mi? Şimdi anlayacağız. Basketbol yarışmasını gördükten sonra basket atacak mı atamayacak mı? Ona göre ben puanımı vereceğim. Siz de puanlarınızı verin. En beğendiğiniz süper kahramanı yazın, tamam mı? Evet, Batman çok iyi kullanıyor. Arabayı vura vura gidiyor. Şu anda suda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Arabamızın motoruna su kaçmadı. Gayet güzel gidiyor. Şimdi zikzaklı yola neredeyse yaklaştık. Mercedes biliyorsunuz çok iyi arabalar yapıyor. Jipleri de çok kaliteli. Üstelik bu jipin de 3 tane camı varmış sağdan soldan bakarsanız. Gayet iyi. Çekişli çok güzel. 4 çeker bu. 4 lastik de çekiyor yani. Evet, şimdi güzel kaydırışlar yaptık. Bakalım nasıl atlayacağız. Şuradan da yumuşak bir kayış.
Evet, hissettirmeden lastik izlerini bıraktık. Ve uçuş vakti arkadaşlar. Haydi bakalım. Oo, en ileriye mavi sepete basket attım arkadaşlar. Evet. Demir adamın olduğu yere geldik. Lexus marka arabanın yanına koyuyoruz arabamızı da. Tamam mı? Şöyle bir çevireyim. Ondan sonra birinciyi seçelim arkadaşlar. Hadi bakalım kim birinci oldu? Videonun altına yorumlarınızı yazın, tamam mı? En çok beğendiğiniz süper kahraman hangisiydi? Batman'se Batman yazın. Demir adamsa Demir adam yazın. Örümcek adamsa Örümcek adam. Kaptan Amerika'sa Kaptan Amerika. Deadpool'sa Deadpool yazın ama bence şeyleri eleyelim. En iyi atlayanlar bunlar. Yani Batman, Demir Adam, Örümcek Adam. Başka başka var mıydı arkadaşlar? Başka da yoktu herhalde. Bir de Kaptan Amerika. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.